Şu an neymiş? Meşhur Çöp Şiş Mehmet Bey'in oradayız. Çöp şişe katılmak isteyen yarışmacılar buraya gelebilir. Yemeği de gerçekten çok güzel. Babam gibi çocuklar çöp şiş yedi. Ben köfte yedim tabi, et yemiyorum. Şu an Mehmet Bey'in de ikram ettiği tatlıları yiyoruz.
Hayır, ben gelmedim.
Sağ olsun biz buraya geldik.
Senin gibi?
Söyledik, şu an bir yarışmacı var orada.
Senin gibi?
Yarışıyor. Mehmet Bey de orada. Biz de, de mesaj attık. En son masadayız dedik. Sizin yarışmanızı takip ediyoruz dedik.
Gel.
Kendisi canlı yayında size ikramımız olsun diye sağ olsun bize tatlı gönderdi. Herkese tavsiye ederim. Denizli yolun üzerinde. Buraya gelmeden önce Kaklık Mağarası var. Kaklık Mağarası'nı da ziyaret edebilirsiniz. Çok güzel manzarası var. Ondan sonra Çöp Şiş Mehmet Bey'de duraklayabilirsiniz. Güzel bir karnınızı doyurabilirsiniz. Sonra da yolumuz üzerinde türbeler falan var. Gezeceğiz.
Şelaleyi göster.
Manzarayı göstereyim. Tatlıyı yiyin, tatlıyı. Manzara süper. Burada ufak şelale akıyor. Şelaleyi görüyorsanız. Suyun kenarındayız.
Ama korona yüzünden ha.
Servisi süper. Yemekleri çok tatlı.
Hemen geliyor diyor.
Gerçekten ana
Selin.
böyle lezzetli bir yerde görmedim ben. Yani kolay kolay her yerde yemek yenmez. Ama bura Denizli üzerinden geçerseniz hepinize tavsiye ederim. Tavsiye ederim. Şöyle
Valla gelsinler, çok güzel ha.
gösterdim.
Beni göster.
Hepinize tavsiye ediyorum. Gelin ziyaret edin buraları.
Çöp Şiş Mehmet Bey. Şu an kendisi e, yarışmada. Bir yarışçı var. Ora nasıl e, canlı yayından Mehmet Bey'in şeyine girebiliyorlar?
Çöp şiş Mehmet. Çöp şiş Mehmet e, enregistré ediyor. Geliyor.
Facebook'ta mı? Facebook, Insta, Instagram'da da var.
Insta'da da var.
Facebook'ta da var. Çöp Şiş Mehmet Bey değil mi? Çöp Şiş Mehmet Bey'e Facebook'tan, Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Ha bak şu, şu isim.
Neymiş? Meşhur ortaklar çöp şişcisi Mehmet Denizli. Oraya girebilirsiniz. Arkamda da yazıyor. Çöp Şiş Mehmet Bey. Gelin buraları bir ziyaret edin. Yemeğe çekmedim. Yemeğe çekmediğimi biliyorsunuz. Hiçbir zaman yemeğe çekmem. Böyle e, köfteler tabakta gelmiyor. Böyle bir... Ne diyoruz baba ona? ona?
Aygazın üstünde sönüyor. Tava, tava şey. Aygaz aynı anda saç.
Tan tandır mı?
Ha. Aygazın üstünde aynı anda üstünde saç var. Köfteler onunla beraber geliyor. Tabağınızı alıp kendiniz koyuyorsunuz. Yiyorsunuz. Gerçekten anı çok güzel. Tavsiye ederim. Biz şu an çayımızı içeceğiz. Sonra yola çıkacağız Allah'ın izniyle.
Baba nereye gideceğiz sonra?
Burada ondan sonra
Yarım saatte bir yeri var.
bilmiyorum, şurada yakında bir türbe var. Türbeye geçeceğiz. Geze geze gideceğiz türbelere. Ondan sonra evimize varacağız. Her şeysi tatlı. Tatlısı bile tatlı. Kuzin ne zaman geliyorsunuz? Gelmiyorsunuz mu bu sene? Hatice. Metin abinin kızı. Samet yola çıkmıyor mu Samet?
Evinin inşaatı başladı değil mi? Metin abi. Gelmedi.
Mekanı da ince uzun. Şöyle bakabilirsiniz. İnce uzun. Çok güzel bir yerde manzarası.
Şimdi giderken Mehmet Bey'le bir fotoğraf çekinebilirsek fotoğraf çekineceğiz.
Hı? Sensin yerine
Canlı yayın ya. Canlı yayından bakıyorlar baba. Tamam mıyız?
Var.
Tamam, gidelim mi? Çocuklar dışarı gitti ya. Şuradalar. Hadi. Şu ıslak mendilleri. He? Servis süper. Masaya ilk geldiğinizde oturduğunuzda ayran, ayran ikram ediyorlar. Ayrandan sonra yemeğinizi yiyorsunuz. Yemekten sonra tabi tatlı matlı. Tamam. Kızım hadi anneyle. Sağ ol abi, Allah razı olsun. Sağ ol. Görüşürüz. Şu an Mehmet Bey'le bir fotoğraf çekilmeye çalışacağız. Evet.
Hayırlı işler, babam diyor sağ ol amca.
Gel.
Seni diyor baban çağırıyor çabuk köye git. Babam diyor amca daha pazar yani doğru satamadılar.
Gel.
Babam diyor yok diyor çabuk diyor. Söktük veren şey babam diyor şampiyon yaptı. Ulan babam diyor ben bunu çocuk.
Meşhur çöp şiş Mehmet Bey'le babam sohbet ediyor.
Ben diyor topladım diyor. Eşekle diyor köye vardım diyor köye girer girmez. Diyor, köye girer girmez başladı davullar zurnalar çalmaya. Ulan dedim kendi kendime kimin düğünü var acaba?
Sağ ol abicim, eyvallah abicim.
Yok yok vallahi değil. Babam diyor ulan demişim kimin düğünü var diyor. Evin içine girdim bana diyor babamın eski püskü elbisesini giydirdiler.
Nasıl?
Takım şey damatlık diye.
Ustandan memnun musun?
Ben, benim ustam Yusuf abi.
Ondan sonra çıkarttılar düğün alanını.
He.
Sen de benim düğün
Benim ustam Yusuf abi.
He.
Bana sorsalar patronun kim?
Patron.
Mehmet abi. Ama ustam kim? Yusuf abi. En çok seviyorum.
Ama Mehmet abin süper.
Abi Mehmet abi daha iyi. Ben Mehmet abi
Nasıl, memnun musun Mehmet abinden?
Mehmet abi seviyorum, çok iyi.
Çok mu iyi?
Ay ama Yusuf abi daha iyi.
Yusuf daha mı iyi?
Ben Yusuf abi daha çok seviyorum.
Niye?
O beni eğitti.
Umut kaç yaşındasın oğlum?
on üç abi.
on üç. iki yaş bundan büyükmüş bak.
üç yazdı buradayım.
Me-
Benim, benim dedem de şey babam da mesela şu an kaç yaşında?
Maşallah. Gördün mü? Sizi de vereyim Mehmet abinize bura.
yedi yaşında, otuz yaşında.
He? Çalışır mısın burada?
Dedem şey babam babam
He? <laughs>
on iki saat çalışacak.
aramızda on altı yaş var.
on üç saat.
Babam kırk altı yaşında.
Duydun mu? on üç saat çalışacakmışsın.
Allah bağışlasın, Allah esirgesin.
He?
Abi de maşallah.
Ne haber?
Kaç yaş?